E-mail nedir? E-mail adresi nasıl alınır? E-mail, hızlı ve masrafsız iletişimdir. E-mail'la yazı, ses, resim, video, program vesaire alınabilir ve yollanabilir. Bu işlemleri yapabilmek için bir e-mail adresinizin olması gerekir. E-mail adresi alabilmek için, e-mail adresi alabileceğimiz siteler üzerinden üye olmak gerekir. Yaygın olarak kullanılan site adlarına MyNet, Hotmail, Yahoo site adları örnek verilebilir. Şimdi ise Hotmail üzerinden ücretsiz e-mail adresi alalım. Bu işlem için öncelikle Internet Explorer penceresinde adres satırına w w w nokta hotmail nokta com yazılır ve Enter'a basılır. Ekrana gelen sayfada yeni e-mail adresi oluşturmak için Kaydol butonu tıklanır. Bu işlem sonucunda ekrana üyelik formu penceresi gelir. Gerekli bilgiler girilir. Windows Live I D kutucuğuna almak istediğiniz mail adresi yazılır. Mail adresi alırken Türkçe karakterlerin kullanılmamasına dikkat edilir. Parolayı yazın kutucuğu, maillerinize ulaşmak için kullanacağınız parolanın girildiği bölümdür. Bilgileriniz bölümüne gerekli bilgiler yazılır ve ardından Kabul ediyorum butonuna tıklanır. Elektronik posta kutumuz açılacaktır. Ekranda görüldüğü gibi. Bu pencere üzerinde yer alan gelen kutusu tıklanarak gelen elektronik postalar görüntülenir. Okunan e-mail silinmek istenirse seçilip sil butonuna tıklanarak silinebilir.